Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte halka arz hisselerimizin son durumunu inceleyeceğiz. Ee, ilk olarak Meka'dan başlayalım dilerseniz. Meka son günü itibariyle, yani dün cuma günü itibariyle e, tavan işlemini başarıyla tamamlamıştı. Dofer yine aynı şekilde tavan olarak e, günü kapattı fakat gün içerisinde tavan bozduğu saatler oldu. Detayları birazdan konuşacağız Dofer'le ilgili. M H R Gayrimenkul dün itibariyle de tavan olarak işlemini gerçekleştirdi. Zaten e, bir önceki gün Perşembe günü Cuma'da tab-, e, tabana oturabileceği yönünde e, yorumlarımızı yapmıştık. Çünkü çok fazla satış emri vardı ve bunların da artık tabanda beklemesi, tabanda birikmesi ihtimali söz konusuydu. O yönde de gerçekleşmiş oldu. İkinci gün üst üste taban işlemini gerçekleştirdi. Borlease'e geçtiğimizde Borlease'de yine Perşembe günü tavan bozan hisselerimizden bir tanesi oldu. Borlease'de de şöyle bir durum söz konusu. Dün e, tabana oturdu bir ara fakat sonrasında yukarı kalktı ve e, en azından yüzde sekiz virgül kırk altı seviyelerinde kapanış yaptı. Tabana oturmamış oldu. Pazartesi günü biraz daha ümitli olabiliriz Borlease açısından. Tab Gıda'ya geldiğimizde e, rekorların hissesi biliyorsunuz çok fazla rekor kırdı. Gerek katılımcı sayısı üzerinden gerek Türkiye'nin şu ana kadarki en büyük halka arzı olması sebebiyle çok fazla rekorlar kırdı ve çok da gündemde oldu. E, çok farklı konularla ilgili gündeme girdi. E, şu anda bulunduğumuz noktada da aslında beklenti çok daha yüksek olsa da, çünkü tavanda beklenen lot sayısı beklenilenden çok daha azdı ve satışlarda fazlaydı ilk günlere nazaran. Ee, ama yine de başarılı bir şekilde ilk iki günü tavan şekilde kapattı. Pazartesi günü bakacağız. Yani tavandaki lot sayısı ne kadar olacak? Ee, satışlar ne durumda? Satışlar devam edecek mi? Ona göre kararımızı vereceğiz. Açıklamalarımızı ona göre yaparız ama şu an için pozitif ilerleyişinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yani V R G Y O içinse yine ilk gün itibariyle tavan olarak başladı. Önümüzdeki günler, günlerde tavanlarına devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü ilk gün tavanda bekleyen yanılmıyorsam yirmi beş milyonun üzerinde beklenen lot sayısı vardı. Pazartesi günü de öyle olacağını veya ona yakın olacağını düşünüyorum. İlk günlerde çok fazla satış olmayacaktır Vera'da. Çünkü çok fazla bir getirisi yok. E, bu nedenle çok büyük getiriler e, sağlamadığı için insanlar satıştan da uzak duracaktır diye düşünüyorum. Ama yine de e, Vera'yı da yakından takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi Dün itibariyle neler olmuş dilerseniz ona bir bakalım. Dün kapanışla birlikte şöyle baktığımızda Meka'nın toplam satış oranı, el değiştirme oranı yüzde kırk üç nokta sıfır üç seviyesine ulaşmış. Dofer'de yüzde otuz üç virgül otuz dokuz seviyesine ulaşmış ve bir ara tavan bozduğunu da belirtmekte fayda var. Fakat sonrasında e, emirlerle birlikte tavanda bekleyen lot sayısı da artmış oldu ve iki nokta iki milyon seviyelerinde tavanda bekleyen lot sayısı var. Bu arada Meka'nın da gün kapanışında yedi yüz binlere kadar e, tavanda bekleyen lot sayısının olduğunu söylemek istiyorum. Yine bunun da bayağı bir erimiş olduğunu belirtebiliriz. E, sonrasında M H R gayrimenkul yüzde kırk sekiz virgül yetmiş dörtlük el değiştirme oranı var ve ta-, e, tabanda bekleyen lot sayısı yirmi sekiz milyon yirmi dokuz milyon seviyelerine yaklaşmış. E, belki pazartesi günü de tabandan işlem görebilir veya düşüş başlayabilir. Düşüşle birlikte başlayabilir. Yine pazartesi günü bakacağız, inceleyeceğiz M H R gayrimenkul'e. Borlease'e geldiğimizde Borlease'de de e, ilk işlem gününden itibaren el değiştiren payın toplam paya oranı yüzde üç yüz yedi arkadaşlar. yüzde üç yüz yedi. Gerçekten çok fazla olduğunu belirtelim. Evet, tavan bozdu ama baktığımızda M H R gayrimenkul de tavan bozdu ve e, şöyle baktığımızda sekizinci güne kadar gelmişti tavanda ama yine de bana çok fazla geldi, bilmiyorum. Şöyle tekrardan geldiğimizde Tab Gıda'ya bakacak olursak Tab Gıda'da ilk güne nazaran ikinci gün satışların daha az olduğunu söylemiştik. beş yüz elli üç bin adet e, ikinci gün el değiştiren pay var. Şöyle baktığımızda ilk işlem gününden itibaren el değiştiren payın toplam paya oranı da yüzde iki virgül yirmi dokuz oldu. E, tabii yine de çok fazla olduğunu belirtmekte fayda var ve baktığımızda tavandaki payın toplam payı oranı da yüzde altı virgül seksen sekiz, üç milyon altı yüz on bir bin dokuz yüz kırk altı adet tavanda bekleyen lot sayısı varmış gün kapanışında. Pazartesi günü de muhtemelen tavan olarak açacaktır. Ee, yine inceleyeceğiz, yakından takip edeceğiz ama şu an için Tab Gıda'da da durumlar böyle. Biraz daha satışlar yavaşladı. Yani, e, orada biraz daha durulma olduğunu söyleyebiliriz. İnsanlar satıştan çok elindeki hisseleri tutmaya bakıyor gibi duruyor biraz daha. Vera Gayrimenkul'e geçtiğimizde Vera Gayrimenkul'de de zaten ilk tavan işlemini gördük. Ee, yüzde sıfır virgül yirmi beşlik bir el değiştirme oranı var. Ee, yüz otuz altı bin lot yapıyor ve tavandaki payın toplam payı oranı yani yirmi dört milyon dört yüz altmış sekiz bin adet tavanda bekleyen lot sayısının elli beş milyona oranı yüzde kırk dört virgül kırk dokuzmuş arkadaşlar. Başlangıç için fena olmadığını söyleyebiliriz. Vera Gayrimenkul'de pazartesi günü yine tavan olarak başlayacaktır diye düşünüyorum. Ee, genel tabloda da durumlar böyleydi arkadaşlar. Pazartesi günü, e, bizler için önemli bir gün olacak.
Borlease, M H R Gayrimenkul, e, Dofer, yine bunları yakından takip edeceğiz. Meka da yine aynı şekilde çok sınırda duruyor çünkü. E, Meka'ya da bir bakacağız. Meka'da da yüzde dörtlük şu anda tavanda bekleyen lot sayısı var. Tavandaki payın toplam payı oranı yüzde dörtlere düştü. E, pazartesi günü hareketli bir gün olabilir. Gerek Meka gerek Dofer için. M H R Gayrimenkul'de de gün kapanışında çok fazla e, tavanda bekleyen, tabanda bekleyen lot sayısı vardı. yüzde on üçlere dayanmış. Belki yeniden bir tabanlı açılış yapabilir. E, yine onu da yakından takip edeceğiz. Borlease dedik. Borlease'de de e, tavanın tabanın biraz daha üzerinde. Yani yüzde dokuz değil ama yüzde sekiz seviyelerinde bir kapanış yapmıştı. E, burada el değiştirme, el değiştirme oranı çok yüksek Borlease'de. O ilginç gerçekten. Şöyle baktığımızda Meka on ikinci işlem gününe gelmiş. E, işte Dofer'e geldiğimizde Dofer'de yüzde yüz üçlük bir günde e, el değiştirme oranı görüyoruz ama toplam paya baktığımızda yüzde otuz üç oranında gerçekten ilginç. Borlease'de çok fazla alım satım işlemleri olmuş. Çok fazla takas gerçekleşmiş. Bakalım Borlease'de farklı olaylar dönebilir. Vera'da da zaten oranların çok düşük olduğunu, Tab Gıda'da da satışların yavaşladığını ve tavanda beklenen lot sayısının arttığını gün kapanışı itibariyle söyleyebiliriz. Pazartesi günü dediğim gibi bu halka arz hisselerini yakından takip etmeye devam edeceğiz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.